Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin çiftinden yepyeni paylaşımları bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisini izlemek için ekranlara yakın oturun. Sizler için muhteşem paylaşımlar geliyor. Hoşça kalın, mutlu kalın.